Bir şey diyeceğim. Neden ben ben de oynayacağım? Benim de silahım var. Bana ne ya? Beni o saf dışı bıraktı.
Kurban oldum. Canım ablacığım sen tabancalısın çünkü ölüsün.
Hayır hayır, benim de silahım var.
Sus.
Varmış benim de silahım.
Gelmeyin abi.
Geliyorum, bana ne? Dışladın beni ya. Ben de bekliyorum orada. Allah Allah. Bu nasıl bir ekip arkadaşlığı?
Oldu mu şimdi bu laf bu? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam?
Çıldırdı galiba.
Anam en son tavandaydı.
Çıldırır mı?
Tavandaydı, tavandaydı. Yakmayın. En son tavandaydı. Tavandaydı, yakmayın. En son tavandaydı. Ben tavana geldim. İnce gel.
Ya yak yak ben de yakayım.
Hayır, bekleyin, <laughs> yakmayın ne olursun. Gerçekten yakmayın. Bak ben de keçi alacağım ya. Yakmayın beni. Götürecek. Burada, burada geldi gel.
Yak yak ikinciyi de yak ikinciyi de yak.
Allah belanızı versin ya. Oynamıyorum ya.
Yak yak geliyor geliyor.
Anne geliyor geliyor. Allah Allah.
Ali geliyor.
Beni götürüyor. Götürüyor beni anne anne.
Ali geliyor Ali.
Çok şerefsiz.
Yak Ali.
Şerefsiz. Kapattım ışığı. Geliyor. Beni başkası götürüyor. Başkası götürüyor. Şu mavi yaratık götürüyor beni. Ah!
O yaratık almaması hiç iyi olmadı.
Ben de bir daha sizin <clears throat> size güvenenim var.
Neyse ben şu yukarı çıkayım da alırsa elinden versin.
Nerede? Şimdi ben oraya gelip şey alacağım yani <laughs> kendimi sana. Şöyle duracaksınız. Şey <laughs> eğildim artık, beni almayacak. Işık tutma, ışığı bana tutma. <laughs> Şerefsizlik yapma. Işığı bana tutma. <laughs> Niye geldiniz ya? Siz gidin. Neredesiniz? Siz gidin.
Okan abi keşke koymasaydın, yere bıraktım onu biliyor musun?
Onlar gelince beni götürüyor. Onlar gelince beni götürüyor.
O yürüyor şimdi onu buluruz hemen.
Dört, dördü bir yakıp beşinciyi atar. Vallahi ama. Yukarıda.
Karşı katta.
Tamam. Bekle. Yapacağım.
Bekle.
Bekle.
Emir.
Ya benimle birlikte gitsen ölür müsün Okan? Ölür müsün?
Neredesin ki sen?
Merdivenlerdeyim. Bir şey olsam korkuyorum ben ya. Kendi başına.
Tamam gel hadi.
Kendi başına yakaladınız hep. Benim ben bir tane bile yakamadım. Bana da göster hadi.
Sakana geçeyim dedin mi?
Tamam, burası güvenli bölge de şimdi içeri nasıl gireceğiz?
Güvenli bölge. Kendinden emin.
Bak geliyor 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 geldi.
Hiç güvenli değil.
Hey hey. Beklemiyordum.
Güvenli bölgem abla.
Ama o taraf değildi. Köşe kısmıydı. Sen orada takıldın.
Duruyorum. Sapık. Sapık. Hiç beklemiyorum. Yani, yani bir, e, üç deyince tamam mı? Bir, iki, üç. Koş. Koş. Hayır, hayır, koşma, koşma.
Ne oluyor?
İzledin.
Baga girdi, cam kırılmıyor.
Bir şey yok anne, oyun oynuyoruz. Ha? Bu tarafa.
Sağ tarafa dön.
Bu tarafa.
Aynen öyle. Şimdi düz yapacağım.
Ee, şimdi çevir. Dur.
Geç şimdi, şimdi geç.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Ben de. Kafamı çarpmayayım da. Ha. Aa, burası gerçekten engelli.
Kafanı çarpma da.
Hayır. Hayır, hayır. Dikkat et, dikkat et. Anne, an.
Ah, ah.
<laughs>
Tamam hadi ilerle Aylincee.
Benim evim. <laughs> Nazardan dolayı kırıldı. Bence de.
Ne gülüyorsun?
Uğur hoş geldin. E, e, Şan hoş geldin. Hoş geldiniz yeni gelenler. Devam. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum.
Hadi.
Ya sen kırdın. Devam.
Niye öyle yaptın ya Aylincee?
Ben bir şey yapmadım.
Aylince kurallarına aykırı o.
Bak bu sefer hızlı git.
Aylince kurallarına aykırı mıydı?
Yürü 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 yürü. Burayı hızlı yapabiliriz zaten. Burayı geçiyoruz. <laughs> Kıracağız şimdi. Çevir şunu. Devam et, devam et.
Aylince.
Zorla yürüteceğim. Yürü. Yürü. Bu çok basit bir oyun. Kapattım.